Sanem, sabah aylaklığın bittiyse çok rica etsem artık ajans işlerine odaklanabilir misin yani? Malum ajansta işler devam ediyor, hayat devam ediyor. Burada işler senin kariyer planlamana göre yürümüyor. O yüzden odama gelebilir misin? Çok rica ediyorum.
Geliyorum Can Bey.
Sanem şuraya bir gel, şuraya gel, şuraya otur bir konuşalım.
Yok çok teşekkürler. Oturmayayım böyle iyi. Buyurun ben ne konuşacaksınız sizi dinliyorum.
Ya şuraya bir otur, sakince güzel güzel konuşalım yani. Karşılıklı.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ne konuşacaksınız benimle?
İnadım inat diyorsun yani şurada. Otur bir profesyonelce seninle bir şey konuşmak istiyorum ya.
Tamam ben çok profesyonel bir şekilde dinleyebilirim sizi. Ayakta da dinlerim yani <laughs> sorun yok.
Senden şu aldığın, kusura bakma ama yani saçma sapan, tamam mı yani çirkinleşmek istemiyorum asla ama yani kariyer değiştirme kararını gözden geçirmeni istiyorum ben.
Hı.
Rica ediyorum yani.
Peki siz aldığınız saçma sapan kariyer değişme planını gözden geçiriyor musunuz?
Ben saçma sapan dedim diye sen de saçma sapan demek zorunda değilsin yani. Cevap vermek için cevap verme bana şu an yani. Seninkisi saçma sapan, benimkisi değil. Ben eski, son derece de profesyonel olduğum mesleğime, işime geri dönüş yapıyorum. Sense yeni yeni öğrenmekte olduğun işini bırakıyorsun. Yeni bir sektöre, alakasız bir sektöre geçiş yapıyorsun. Sakıncalı Sanem yani buradaki emeğine yazık senin ya.
Gerçekten emeğime yazık. Çünkü çok emek verdim ben bu ilişkiye. İş ilişkisine. Yani ajanstaki iş ilişkilerime çok önem verdim. Ben çok üzgünüm şu anda.
Ben de çok emek verdim sana. Ben vermedim, ben de çok emek verdim.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben hayal kırıklığına uğradım yani. Yani daha 2 gün önce tanıştığın elin adamıyla gidiyorsun ya, çekip gidiyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam insan eziyor, canlı eziyor. Kedi köpek önünü fark etmiyor, önüne çıkanı eziyor adam ya. Böyle de fütursuz, vicdansız bir adam bu ya. Böyle şey de vardır ya filmlerde hani böyle tatlıdır, böyle güler yüzlüdür. Seni böyle tatlı tatlı konuşur, ikna eder, aklını şeyler kandırır. Tamam, sen böyle sırtını dönüp gittiğin anda bir bakmışsın yapar, yapar, hop bir bakmışsın şeytan olmuş. Öyle bir adam bu adam yani.
Tamam ben kararımı verdim. Ben gittikten sonra da hayal kırıklığına uğramazsınız. Hiçbir sorun kalmaz bundan sonra.
Sanem, Sanem şuraya gelir misin? Allah aşkına şuraya gelir misin?
Can Bey, Can Bey.
Orada insanlar var, bize de bakıyor. Şu biraz kör bir noktaya gel, düzgün düzgün ben.
Artık profesyonel olduk kör noktalarda biz.
Tamam, sakince konuşmak istiyorum.
Evet.
Bir saniye ya, bir dinle beni ya.
Hı hı.
Ya ben bu ajansta kaldığın süre içerisinde senin sağlıklı düşünmeni istiyorum. Bir akıllı davran ya.
Ben kararımı verdim. Değiştirmeyeceğim.
Sanem, sen daha asistanlıktan yani reklam yazarlarına yükseldi. Daha ne oldu ya? Senin yeteneğin var tamam ama deneyimin yok.
Teşekkürler.
Yani senin daha öğrenecek çok şeyin var.
Yani benden öğrenecek çok şeyin var diyorsunuz.
Şuraya bir gelir misiniz? Benden değil özellikle yani. Buradaki herkesten, Deren'den, Bütün art direktör arkadaşlardan, herkesten senin öğrenecek bir şeyin var yani. Ben gidiyorum birkaç güne zaten.
Ben de gidiyorum birkaç güne. Bir iki güne giderim ben de. Evli evine, köylü köyüne.
Sana ben patronum ya. Patronum ben. Sen buranın sigortalı çalışanısın sen ya. Sen benle aynı değilsin. Aramızda kocaman bir fark var yani.
İnsan ezmekten bahsediyorduk değil mi biraz önce?
Bu ezmek değil, bu realite yani. Bu gerçek. Ben patronum yani.
Zaten herkes iş tanımını biliyor. Bunu sesli ifade edersen ezmiş oluyorsun.
Tamam ama ben istediğimi patron olarak istediğimi yapabilirim. Ben müdanasızım yani. Yapabilirim. Sen benimle aynı değilsin. Benim yaptıklarımı yapamazsın sen yani. Sen burada seve seve 15 gün daha çalışmak zorundasın. Pardon ama.
Balla kesmek durumundayım lafınızı. 15 gün değil 13 gün. 2 gün önce istifa ettim. 15 eksi 2 13. 13 gün daha çalışmak zorundayım burada sadece.
Tamam ben 3'e 5'e mi bakıyorum ya? Neyse hesap tutmuyorum yani. 13-15 fark etmiyor yani. Burada çalışmak durumundasın sen buranın. Çalışanı mısın değil misin?
Ben çalışan neferiyim buranın. Bekçisi de olurum. Kapıda da dikilirim böyle.
Tamam nefer.
Buradayım.
Nefer sen nefer kal. Giy tulumlarını git çalış durma.
Ben çalışmak istiyorum zaten. Yani yanıp tutuşuyorum ama siz beni lafa tuttuğunuz için çalışamıyorum. Gidiyorum ben.
Git tam çalış ama.
Tamam gidiyorum ben.
Tamam. Şey yap.
Ne yapacaktım ki? Sayılı gün çabuk geçer.
Hazıra daha dayanmaz.
Alkış istiyorum, evet. Alkış istiyorum.
Sanem. Lastik kampanyası kullanıcı datalarını al odama gel.
Emredersiniz.
13 gün var ya daha. Onu şey yapalım.
Bravo bana.
Bravo.
Bravo sana. Çağırdı gideyim.
Hadi hadi. Evet.
Geç kalmayayım, pardon.
13 gördüğüm için burada 13 dedim. 12 olduğunu ben de biliyordum.
Sayı bile sayamıyorsun JJ.
İşine bak sen.
Araştırmalarımıza göre müşterilerin çoğu markaya güvendiklerini belirtmiş.
Çoğu? Çoğu ne demek Sanem? Yani çoğu derken? Çoğu biz burada böyle kelimeler mi tercih ediyoruz? Çoğu. Hı?
%72'si, yarısından fazla çoğu demek.
Yani %52'si olsa da mı çoğu diyecektin sen? 72, 52 hiç fark etmiyor. Biz evet çoğu mu diyeceğiz?
Ben bu istatistikleri sizin masanıza bırakmıştım. Gerçekten incelemiş olsaydınız çoğu derken neyi kastettiğimi anlardınız. Pardon. Çok özür diliyorum. Siz o esnada bavulunuzu hazırlamakla meşguldünüz sanırım.
Ben valizimi iş dışında da hazırlayabiliyorum Sanem. Senin gibi mesai saatleri içerisinde iki tarafı böyle idare etmiyorum.
Son günlerini yaşadığım işime çok özen gösteriyorum. Yani azami özeni gösteriyorum. Ne var ki sizin gibi ben de geleceğimi düşünmek zorundayım. O yüzden Yiğit'in.
Adını anmayalım o şahsın, tamam. Neyse. Ajans dışında işlerini bitirdikten sonra sen ne yaparsan yaparsın. Ona karışamayız yani. Ha. O hikayeye gelince, şuradaki dosyalara gelince burada 5 yıllık veriler var değil mi? Bana daha eskiler de lazım.
Ama siz geçen hafta bunlar yeter demiştiniz.
Tamam işte vazgeçtim ben. Ne varsa eskilerde var. Ben onu fark ettim. Bana böyle daha da böyle eskiler lazım yani.
Ne varsa eskilerde olduğunuz zaten ben de fark ettim sizin sayenizde. Patronsunuz sonuçta, ne isterseniz o. Tamam ben istediğiniz dosyaları hallederim. Bu dataları da bulurum.
Tamam.
İşimiz görülsün sonuçta.
Evet.
Neyse ki şimdilik.
Ve evet, beraber öğle yemeği yiyebiliriz. Sorun yok. Yani öğle yemeği aramda yemek yersek eğer mesaimden çalmamış olurum.
Tamam, süper. O zaman seni ve listeni bekliyorum.
Tamam.
Bunu Deren'e verir misin?
Görüşürüz. Can Bey, işimizin başındayız. Buyurun istediğiniz renk skalaları.
Teşekkür ederim de ben bunu bir saat önce istemiştim.
Ben ajans dışındaydım. Yani gerçi ajans dışı sayılmıyor, alt kattaydım.
Aa, sen resmen ikinci işinle ilgilendiğin için esas işini aksattığını şu an açık açık söylüyorsun bana, öyle mi?
Aslında teknik olarak öyle bir şey söylemek istemiyorum. Öğle yemeği aramdaydım ve öğle yemeğini herhalde istediğim yerde yiyebilirim, değil mi?
Teknik olarak evet, evet. Bu lastik kampanyasının taslak metni bitti mi?
Hayır, bitmedi.
Neden?
Çünkü yarın akşam teslim tarihi ve içime sinmediği için size göndermedim. Yani bitmedi.
İçine sinmediği için bitmedi yani.
Aynen öyle oldu.
Çikolata kampanyasının poster metinleri geldi mi? Gelecekti.
Ben mail attım biraz önce. Bir sıkıntı mı var?
Yo, bir sıkıntı yok da sen ajanstan ayrılmadan önce bütün işleri toparlayabilecek misin, halledebilecek misin acaba? Ben onu düşünüyorum şu an. Yoksa yayın evinde çalışırken de öğle aralarında mesela buraya mı geleceksin çalışmak için?
Güzel bir espri anlayışı. Buradan ayrılmak için 13 günüm var. Yani işleri 13 günde toparlayabilirim ben. Yani borcum olmadan girmek istiyorum yayın evine.
Lafını balla kesiyorum bir saniye, sen kesmiştin çünkü. Efendim Polen. Ne fuları? Yok fular falan yok. Fular görüyor musun burada?
Masanın altına niye bakıyorsunuz ki?
Burada düşmüştür diye bir bak, baksana şuraya. Bir bak. Bir... Yok vallahi. Bakıyoruz yok. Fular fular yok.
Evet, yok.
Yok. Taksiden inerken takside unutmuşsundur herhalde bence yani. Öyle düşünüyorum.
Siz nereye gittiniz?
Tamam, haberleşiriz sonra. Nerede kalmıştık?
13 günde ben işleri toparlarım diyordum. Merak etmeyin diyordum. Siz ne yapacaksınız ben onu merak ediyorum. Balla keseyim. Sizin bir an önce gitmeniz gerekiyor buradan. Sizin kaçarcasına Polen Hanım'la beraber gitmeniz gerekiyor. Hadi ben alt kattayım. Çok yakınım iş yerime. Siz ne yapacaksınız? Ha? Bu kadar uzak bir yerden işleri idare edebilecek misiniz?
Bırak da o benim problemim olarak kalsın Sanem.
O sizin probleminiz. Yani siz beni değil kendinizi düşünün.
İnşaat firmasının jingle örneği geldi mi?
Evet, uygunlar firmaya gönderildi.
Lastik kampanyasının renk kodları.
Çıkartıldı, baskıya gönderildi.
Bizim çikolatacıların dijitaline çalışmamız lazım bu arada.
Siz ne olsun istiyorsunuz? Ben ilgileniyorum.
Ben de ilgilenmek istiyorum, onu söylüyorum şu an. Çikolata yer misin bu arada ya? Ha? Çikolataya gel. Vallahi gel. Çok lezzetli bu çikolatacıların gönderdiği. Şunu bir ye ya. Lezzetli.
Artık Balkanlardan çok şık, rengarenk bir fular alırsın.
Çay da iç.
Ha peki bu olmuş mu Sanem? Ha? Yani en son firmadan aldığımız briefte bu veriler bu şekilde böyle değildi yani.
Çünkü bu dosyanın tarihi eski. Güncel olan bu. Buyurun. Kendimizi biraz işimize verirsek.
Kolay gelsin.
Yiğit, nereden çıktın sen?
Merdivenlerden.
<laughs> Herkes de pek esprili ya.
Sanem aslında ben bir şey soracaktım ama müsait misin 2 dakika?
Müsaitim.
Değil, müsait değil. Değil. Biz burada bir kampanya üzerinde çalışıyoruz, görmüyor musun? İşte bak hal ortada, her şey ortada.
Evet, defalarca üzerinden geçtiğimiz dosyaların üzerinden defalarca geçiyoruz. Double check. Yani bu ajansta yaşam biçimi haline geldi.
Yahu burası bir iş yeri. Bunların hepsi de bir ajans işi. Bir dosya incelemek de ajans işi. Bunların hepsi ajans işi.
Ben orada bir araya gireyim. Sanem'i tanıdığım kadarıyla kendisi oldukça sorumluluk sahibi biri. Yani öyle ki ajans işlerini aksatacak başka hiçbir şeyle oyalanmaz. Yayın evi işleri de buna dahil.
Tamam Can Bey, o zaman siz dosyayı tekrar kontrol edin. Bir hata bulursanız not alın. Ben geldiğimde üzerinden geçeriz.
Ya sen bu ezbere laflara prim veriyorsun Sanem.
Tamam, bir hata bulursanız eğer...
Övülmeyi seviyorsun diye övüyor seni şu an abi.
Tamam, bir hata bulursanız eğer hata bulamayacaksınız ama.
Bizim bunları beraber yapmamız gerekiyor Sanem.
Kolay gelsin.
Ne diyorsun ya? Sanem! Hop! Kreatif ekiple toplantı istiyorum.
Hemen organize ediyorum Can. Kırıldı mı? Yok.
Tamam, ben de işe döneyim. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Konuşuruz yine.
Görüşürüz.
Bağırma!
Polen hep buralarda dolaşıyordu. Keyifliymiş burası da.
O zaman ilk iş kampanyanın renk skalasını çıkartıyoruz. CC bu renkli işler sen de biliyorsun.
Tabii Can Bey, tamam olur.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çıkabilirsiniz. Sanem, Deren siz kalın. Arkadaşlar çıksın. Haydi hızlı arkadaşlar, hızlı hızlı. Evet. Deren, şu iş listemizin üzerinden bir geçelim. Sanem'le yapacağımız işler var mı bir bakalım. Çünkü Sanem'in mesaiye kalması gerekebilir akşam.
Mesai mi, neden?
Lastik kampanyası için kiralayacağımız panolar için seçtiğimiz...
Tamam, hallettim ben onları.
Evet Can, ben de kontrol ettim. Sen bu ara çok seviyorsun ya, double check yaptım. Hatta müşteriye yolladık bile.
Tamam, metnin revize edilmesi gerekiyor.
Ettim.
Basın toplantısı için görseller hazırlanacaktı.
Cancığım o işi de hallettik.
Ne zaman yaptınız? Ne oluyor? Ne zaman hallettiniz bunları ya?
Şöyle şimdi biz Red Mode kampanyasını alınca motivasyonumuz çok yükseldi tabii ki. Biraz fazla çalışmışız. Erittik işleri.
Eyvallah, bravo, iyi yapmışsınız, bravo.
O zaman ben 13. günümü bitirmiş bulunmaktayım. Mesaiye kalmıyorsam, başka da bir işim yoksa eğer... kendi kişisel ihtiyaçlarımı karşılayacağım artık.
Tabii ki çünkü acil yapılacak bir iş yok.
İyi.
Kim o ya?
Efendim anne.
Annem o.
Osman'lar akşam yemeğe mi çağırdın? Tamam, tamam. Geliyorum. Tamam, geç kalmam. Hadi bay. Çıkabilir miyim?
Tabii tabii. Da Allah özel işlerini rast getirsin. Kolay gelsin.
Şirketin ismini bir ara değiştirin. Double check yapın.
Evet Deren, ne durumdayız?
Şöyle kısa bir özet geçmek istiyorum. Bizim gibi koşuşturmaya alışık bir ajans için oldukça sakin bir gün aslında. Bir tek Sanem Mücevher'in yeni ilanları yapılacak ama sorun değil, onu da gün içerisinde halledebiliriz.
Tamam, güzel. Nice. Elinize sağlık.
Ajansta fazla iş yok ya. Nasıl üzüldü görüyor musunuz? Yani ajanstakiler böyle ölümcül çalışsın istiyor, köle gibi çalışsın istiyor.
Şey yapma, kışkırtma iyice. Olur mu canım? Rahatız dediysek daha bir sürü iş var üstümüze yıkılmış. Hadi Sanem'cim biz işimizin başına dönelim.
Sanem sen kal.
İş git diyecek ki.
Öyle oldu tabii.
Evet dinliyorum Can.
Gitsin iyice. Bekle, bekle, bekle. Kapıyı kapat.
Olmaz. Kapıyı falan kapatmayın.
Ha?
Yanlış anlaşılacak Can Bey.
Dur bir dur, dur. Elimdeki iş sayısı falan azaldı diye sevinme sakın ha.
Yo, sevinmiyorum. Tam tersi üzülüyorum aslında biliyor musunuz? Yani bu 12 gün işsiz nasıl geçer diye kahroluyorum.
Maşallah maşallah. Sana bayağı iyi bir haberim var.
Nedir?
Benim bir arkadaşım var. Bunun bir markası var. Reklam kampanyasını da bize vermek istiyor. Çok gurur verici bir şey. Çok güzel bir şey. Yalnız bizim önden bir çalışma sunmamız lazım.
Tamam oldu.
Evet.
Arkadaşları toplayalım o zaman.
Hı.
Kolları sıvayalım.
Sıvayalım. Yalnız öyle değil bu. Arkadaşım bu işin haklı sebepleri var tabii ki kendince. Çok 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 gizli tutulmasını istiyor. Ben istiyorum ki sadece bunu sen bil. Sen çalış, sen konuş. Bilgisini sadece sen benimle paylaş.
Arkadaşın CIA'de falan mı çalışıyor peki?
Hayır.
Aa, tamam.
Hı hı.
Tamam o zaman bana ürün bilgileri gerekiyor. Yani ne bileyim işte marka, nasıl bir ürün olduğu, ürünün ismi.
Ürün şey ya, top.
Top.
Top top bildiğin top.
Tamam.
Çeşit çeşit her türlü top. İşte futbol topu, basket, tenis, pimpon falan.
Tamam.
Top çeşitleri yani.
Peki markanın ismi ne?
Markanın adı Sportif Line.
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 Tamam ben o zaman bunu araştıracağım. Başka...
Sen yazmaya başladın, ayakta kalma, otur öyle yaz. Al benimkini al, benimkini al.
Aa, tamam.
Oturarak yaz.
Tamam ben araştırırım hemen internetten.
Aha. Evet. İnternet sitesi yok yalnız. Daha böyle yeni bir marka oldukları için daha böyle kuruluş aşamasındalar. Yepyeni bir marka. İnternet siteleri henüz yok o yüzden maalesef.
Şirketin o zaman kurumsal sitesinden bakarım. Şirketin adı ne?
Sportif Line Spor Ürünleri Anonim Şirketi ama internet sitesi yok. Böyle loading yani under construction, daha yapım aşamasında olduğu için yeni yeni daha yok o yüzden yani.
O da yok. Nesi var peki? Yani markanın görseli var mı?
Görsel şu şekilde top işte ya yani futbol, basket, her türlü sporun, her türlü dalın topu, top.
Topu.
Benim asıl ben senden istediklerim sana yazdırayım. Hazır sen not alıyorken ben şunları bir söyleyeyim.
Tamam.
Sen ajansta bulduğun her boşlukta, boş zamanlarında, ajans işlerini tabii ki aksatmadan bunlara çalış.
Hı hı.
Benle paylaş, kimseyle paylaşma. Bu çok önemli. Kırmızı kalem falan var mı yanında?
Yok, ben çizerim altını.
Nonla not et, kimseyle paylaşma kısmı çok önemli.
Tamam, o zaman ben öğleden sonra bir araştırma yaparım. Bilgileri de size getiririm.
Tamam, dediğim gibi yalnız bu kısımlar çok önemli. Sen bunları bulduğun her boşlukta çalış yani. İşleri sakın, ajansın işlerini sakın aksatayım deme. Onları yap. Sadece ben bileyim, kimseyle paylaşma, kimseye söyleme. Bu şekilde bu kadar çıkabilirsin.
Anlaştık. Şey gibi oldu bu şimdi. Yani aslında kafamın içinde çok bilgi var. Bir o kadar da hiç bilgi yok. Yani tamam, top, sportif line.
Hı hı.
Sportif line, top.
Top. Hı hı. Sportiften top, aynen.
Evet.
Hı hı. Güveniyorum sana.
Güzel.
Bu işi almamız lazım çünkü.
Ya
Arkadaşımı da çok severim. Çok vefa borcum falan da var yani.
tabii tabii, yani çok iyi bir araştırma olacağından emin olun. Çünkü çok fazla bilgi var.
Hı hı.
Evet. Sportif line top.
Hı hı.
<laughs> Evet. Aynen.
Şey yapsın onlar başta. Çalış bakalım.
Yani değil mi? Açıları falan sanki. Aynen. Ama bununla kıyasladığımızda kesinlikle bu çok daha yavan kalıyor. Yani bana sorarsan benim tarzım birazcık daha bu tür fotoğraflar. Yani ne diyorsunuz?
Can, ne diyorsun yavrum?
Bence de ya, ikincisi daha iyi.
İkincisi değil mi? Bir de şunu göstermek istiyorum. Yani sanki böyle bu biraz deneysel gibi.
Can Bey, Deren Hanım Sanem Mücevher görseline bakmanızı istedi. Buyurun.
Sloganlar üzerinde çalışılmasını istemiştim ben.
Evet, çalıştım. Mail attım size.
Ben de gördüm, cevap da yazdım hatta. Tekrar çalışılmasını istedim.
Niye mail attınız ki? Yani şuradan el etseniz ben görür gelirdim zaten.
Elet ne ya? Elet ne ya? İşinde daha ilgili olsaydın belki mailleri de takip edebilirdin diye düşünüyorum ben.
Ben işimin başındayım. Sorun ne? Neyi beğenmediniz?
Olmamış. Basbayağı olmamış yani. Böyle daha etkili, erkeklerin zihninde de yer edebilecek sloganlara ihtiyacımız var bizim. Öyle şeyler bulman lazım.
Erkeklerin zihninde mi?
Evet.
Sebep? Sonuçta bu takılar kadınlar için yapılmıyor mu?
Ama o takıları da kadınlara erkekler alıyor.
Sadece erkekler mi kadınlara takı alıyor? Yani inanamıyorum, bizim ajans olarak vurgulamamız gereken bu mu yani?
İşte ben bu tavrı görmek istiyorum. Bu agresif tavrı görmek istiyorum. Böyle mıymıntı mıymıntı kelimelerle, sloganlarla gelme bana. Böyle bu isyankar tavrı yansıtacak kelimelerle gel bana. Öyle istiyorum ben. Nerede kalmıştık biz?
Sen ikincisini beğenmiştin Cancığım.
İkinci demiştin.
İkinci demiştim.
Evet.
Tamam. Güveçte diyorsun. Tamam.
Hı hı.
Acıktınız mı? Dergiden mi sipariş veriyorsunuz?
Sanemciğim, Polen bir yemek kitabı çıkarıyor da onun üstüne çalışıyoruz.
İpte de yürüyor diyin de bulsun o zaman.
Hayret Yiğit söylemedim sana.
Söylemiş de olabilir, söylememiş de olabilir. Bilmiyorum, bu aralar çok yoğun çalışıyorum. Bir oradayım, bir buradayım. Yani iki iş birden yürütüyorum. Ben daha çok edebi eserler üzerinde çalışıyorum. Yani ilgim ona doğru. Maşallah size. Geri kalmamışsınız. Yani hemen adapte olmuşsunuz. Süper.
Teşekkür ederim Sanemciğim. <laughs> Fotoğrafları da Can çekecek. Malum şimdi ikimiz de gidiyoruz.
Oh oh.
Bir an önce şu işleri halledelim dedik.
Çok güzel, çok güzel. İnşallah ben de 12 gün sonra asıl yapmak istediğim işe geri döneceğim.
O 12 günde sloganları bulabilecek misin?
Siz hiç merak etmeyin, ben hallederim. Fasulye iyi görünüyor. Şu 12 gün çabuk bitsin de.
Güzel, karar verdik o zaman.
Evet, iki.
Tamam, süper.
Hı?